Şimdi bu da bizim sosumuz. İçinde bu domates çorbası da olabilir. Sebzeli çorba. Sos da olabilir. Böyle. Şimdi bunun içinde havuç var, soğan var, sarımsak var, kapya biber var, patlıcan var, kabak var, maydanoz sapı var. Tane karabiber ezdik. Defne yaprağı attık. Böyle kavuruyoruz bunu. Bu kavrulacak iyicene. İyicene salçasını atacağız. Ve demi-glace sos atacağız. Sos olacak bu. Burada da tavuklarımız var. Bunlar da didilecek. Güzelce pişti. Evet. Evet. Burada da var efendim. Birazdan serviste efendim. Teşekkürler.